Bugünkü oturuma hoş geldiniz. Bugünkü meclisimizin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Mevcut arkadaşlarımız yoklama defteriyle kayıt altına alınmıştır. Aramızda olmayanların izinli sayılmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, ekranları başında bizleri izleyen kıymetli İstanbullular, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün bu konuşmayı fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür bir cumhuriyet genci olarak tarihsel bir sorumluluk bilinciyle yapıyorum. Ekrem İmamoğlu'nun hedefe oturtulmasının temel gerekçesi onun örnek teşkil eden başarılı belediyeciliği ve milletimizden ülkenin her köşesinde gördüğü teveccühtür. Değerli meclis üyeleri, Ekrem İmamoğlu iktidarın karşısına çıkmaktan korktuğu liderdir. Ekrem İmamoğlu iktidar karşısına kime aday gösterirse göstersin olası bir seçimden galip çıkacak liderdir. İşte bu yüzden milletin iradesi inatla gasp edilmek istenmektedir. Milletin iradesiyle inatlaşılmaz. Milletin iradesiyle inatlaşan kaybetmeye mahkumdur. Herkesin bildiği gibi bu mesele yalnızca bir belediye başkanına siyasi yasak getirme meselesi değildir. Bu mesele Türk milletinin kim tarafından yönetileceğini seçme hakkını milletin elinden almaya dönük bir müdahaledir. Ekrem İmamoğlu'na karşı bu girişim demokrasimizin varlığına açılmış bir savaştır. Demokratik birikimi zengin olan ve demokratik yaşamı benimsemiş milletimiz bugüne kadar darbelerin karşısında nasıl durduysa bugün de Ekrem İmamoğlu'nun yanında öyle saf tutacaktır.
Faruk Bey, şimdiki konuşmacı da aynı konuyla ilgili konuşacak. Onu da konuşsun, ondan sonra alayım. Tuğçe Çelik Karademir arkadaşımızı davet ediyorum.
Kıymetli meclis üyeleri, demokratik rejimlerin en temel unsurlarından biri devlet kurumlarının nasıl işlediğinin herkes tarafından bilinir olmasıdır. Seçimli otoriter rejimlerde ise, yani seçimlerin yapılabildiği ama adil ve serbest koşullarda yapılamadığı rejimlerde ise bu süreç tam tersi şekilde işliyor. Otokratik iktidarlar için yargıyı siyasallaştırmak bir hükmetme aracıdır.
Devletin her kurumuna olduğu gibi yargıya da hükmetme arzusunda olan iktidar bu davayla ne amaçlamak istemektedir? Biz bunu çok iyi biliyoruz. İktidar yargıyı karşısındaki en güçlü adayı eleme aracı olarak kullanmaktadır. İktidar muhalefetin hangi aktörlerle seçime gireceğini, neyi söyleyip neyi söyleyemeyeceğini, hangi koşullarda yarışacağını belirlemeye çalışmaktadır. Hukuk güvenliği, yargı teminatı, yargı bağımsızlığı, seçmen iradesine saygı gibi her birimizin sımsıkı sarılması gereken değerlerimiz maalesef sadece hükmetmek üzere yola çıkmış bu kimseler için hiçbir şey ifade etmemektedir. Ekrem İmamoğlu uydurma davalar sonucu cezalandırıp oyun dışına itebileceğiniz, siyasi yasaklarla bu ülke insanlarını siyaseten unutturabileceğiniz bir lider değildir. 2019 yılında yaptığınız yargıya müdahale çabalarınız sonucunda bu milletin size attığı demokrasi tokadından hiç mi ders çıkarmadınız? Yapmaya çalıştığınız yeni dizayn, yargı yoluyla seçmen iradesine darbe yapmaya çalışıyorsunuz. Bu bir kez daha elinizde patlıyor. Çünkü bu davayla artık Ekrem İmamoğlu sadece bir siyasi lider değil, sadece bir belediye başkanı değil, adaletin, vicdanın ve demokrasinin sınandığı bu mücadelede adalet arayan milyonların sesi, milyonların öncüsü haline gelmiştir. Yargıya baskı yaparak, yargıyı siyasallaştırarak, siyaset dizayn etme ısrarınız devam ettiği müddetçe biz Ekrem İmamoğlu'nun yol arkadaşları, İstanbul'un muhafızları, bizlerle birlikte kol kola girecek milyonlarca Türkiye sevdalısı, milyonlarca adalet ve hak savunucusuyla birlikte bu ülke tarihinin gördüğü en büyük demokrasi mücadelesini başlatmaktan asla çekinmeyiz.
Lütfen Faruk Bey'e söz verelim.
Başkanım, öncelikle şunu vurgulamam lazım. İki konuşmacı arkadaşımın da millet iradesi, hukukun üstünlüğü, yargıyla ilgili sözlerinin hepsine katılıyorum. CHP'nin bu anlayışa gelmesini de tebrik ediyorum. Yeni nesil Demek ki dönüşen, değişen CHP bu. Bu Türkiye'miz için umut verici. Evet, milletin iradesi üzerinde hiçbir güç yoktur ve yargıya hiç kimse müdahale edemez. Şimdi dün tartışma programları ara ara artık usandık. Bir CHP'li hukukçu, Ankara Milletvekili zannediyorum, konuşuyor, işte şöyle olursa yargıya müdahale olur. Peki tersine bir karar çıkarsa ne olur diye sordular. Dedi ki o zaman Ankara'da yargıçlar var deriz dedi. Şimdi CHP bu. İşine gelince yargıya müdahale var. Lehe karar verince Ankara'da yargıçlar var. Arkadaşlar bak, hukukçuyuz. Hiç böyle polemiğe girmeyeceğim. Anayasanın 138. maddesine göre hiçbir hakime vereceği karardan dolayı baskı yapılamaz, telkinde bulunamaz. İzah edeceğim, niye Samsun'a sürdüğümüzü de izah edeceğim. Şimdi Recep Tayyip Erdoğan veya Adalet Bakanı şunu yapması lazım. Mahkeme hakimine emir vermesi lazım. Siz şöyle davranın diye. Şimdi bugün bu soru tartışmanın olacağını tahmin ettiğimizden Samsun'a sürülen hakim. Hakim diyor ki, ben bunu daha önce geçen dönemde de söylemiştim. Hakim diyor ki, ben diyor şöyle karar vereceğimi, fikrimin şöyle olacağını diyor söyledim birkaç kişiye diyor. O hakimi hakimlikten almak lazım. Hakim kararıyla konuşur. Hakim kararını kimseyle tartışmaz. Vicdanına göre karar verir.
Sakin, sakin.
Böyle karar vereceğim diyen bir hakim, bu kararı tartışan bir hakim, hakimlik yapmaması lazım. Hukuka ihanettir bu. Hukukçularımız var burada. Hukukçularımız var. Hakim kararından önce bu kararını kimseyle paylaşabilir mi? Böyle bir hakimlik mi olur? Geç.
Metin abi. Metin Bey.
Şimdi
Metin Bey.
Metin Bey otur otur.
Metin Bey.
Otur, hukukçular konuşuyor, sen otur.
Metin Bey.
Sen otur otur otur. Sen otur otur. Sen otur otur.
Metin Bey.
Metin Bey, haddini bil.
Metin Bey.
Metin Bey haddini bil. Hukukçu arkadaşlarımız cevap verir.
Zeynel Bey'e, Zeynel Bey buyurun. Çok uzatmayalım, toparlayalım abi. Faruk Bey gereken cevap verdi zaten.
Bir kere şunu ifade etmek istiyorum. Bizler seçilmişlerin, seçimle iş başına gelen hiçbir siyasinin yargı yoluyla yasaklı hale gelmesini kabul etmemiz mümkün değil. Bizler bunun acısını geçmişte Çok yaşadık. Bugün bakın Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan bırakın hakareti, bırakın hakareti, kendisi bir şiir okuduğu için yargılandı. Belediye başkanlığı elinden alındı ve kendisi hapse atıldı. Bu yargı süreci sırasında acaba bu Cumhuriyet Halk Partili arkadaşlar bu sürece ne kadar müdahil oldular? He? Ne kadar müdahil oldular?